Evet, şimdi Samsung Food'un standındayız. Aslında hepimizin diyet yaparken kullandığı uygulamalar var. Ne kadar kalori aldığımızı, ne kadar su içtiğimizi yazdığımız uygulamalar var. Fakat bu uygulamaları kullanırkenki en büyük sorun her zaman yediğimiz içtiğimizi elle yazmak ve girmek. Ne kadar kalori olduğunu çoğu zaman uygulamalar tahmin etse de pratikte çok fazla çalışmayan bir yöntem olabilir. Şimdi mesela Samsung'un Food uygulamasıyla, yapay zeka destekli uygulamasıyla siz kameranızı yiyeceğinize tuttuğunuzda içinde bulunan ne kadar kalori olduğunu, ne yediğinizi ve diğer tüm detayları aslında yapay zeka ile otomatik bir şekilde çekip istediğiniz uygulama üzerine bunu kaydedebiliyor ve aynı zamanda Samsung cihazlarınızda ve belki de diğer cihazlarınızdaki sağlık uygulamasındaki gerekli alanları dolduruyor. Bu oldukça önemli bir şey aslında. Hem spor yapanlar hem diyet yapanlar için de girdiği gün içerisinde aldığı kalori, içtiği suyu bu şekilde otomatik girilebiliyor. Aynı zamanda su takibi için de bazı akıllı cihazlar vardı daha önceden tanıttığımız. Bu akıllı cihazlarda içine koyduğunuz suyu içtiğinizde otomatikman sağlık uygulamasına içtiğiniz su miktarını giriyordu. Bu tarz çözümleri de İFA'da incelemeye devam edeceğiz.